Bir de iyi haber vermeyelim mi pazar sabahında? Verelim, çok çok hak ediyoruz iyi haberleri duymayı, almayı. Toprak Razgatlıoğlu bir ilke imza attı. İspanya'da yapılan iki bin yirmi dört Dünya Superbike'ta dünya şampiyonu oldu. Geçirdiği kazayla Türkiye'nin yüreğini ağzına getirmişti geçtiğimiz haftalarda. Ama pistlere çok hızlı bir şekilde döndü ve bu, bu başarıyı elde etti Razgatlıoğlu. Sezonu şampiyonlukla noktalamış oldu. İkinci kez de Türkiye'nin göğsünü kabarttı.
This is my target, three wins this weekend. Finally I did.
Herkese merhaba. Bu hafta şampiyonluk için piste çıkıyoruz. Elimizden gelenin en iyisini yapacağız. İnşallah cumartesi günü her şey istediğimiz gibi geçerse dünya şampiyonluğunu ilan edeceğiz.
Dediğini yaptı, şampiyon oldu. İkinci kez kupayı kaldırdı.
Ve işte Superbike Dünya Şampiyonluğu Kupası Toprak'ın ellerinde.
iki bin yirmi dört Dünya Superbike Şampiyonası'nın on ikinci ve son ayağı İspanya'da gerçekleşti.
Kürsüde tek başına bir numarada o var.
on üçü üst üste olmak üzere on yedi galibiyet.
Piste çıkmadan önce İspanya'dan herkese bir mesaj gönderdi. Heyecanını paylaştı.
Herkes çok heyecanlı, ben de dahil. Ama tabii ki de biz işimize odaklanıp e, elimizden gelenin en iyisini yapmak için mücadele edeceğiz.
Tüm hazırlıklar tamamlandı, piste çıktı. Milli sporcumuz Jerez de la Frontera şehrindeki Jerez Angel Nieto pistinde düzenlenen yarışı ikinci bitirdi.
Ve Toprak Razgatlıoğlu tek tekerle şampiyonluk için damalı bayrağın altından geçiyor. Bir kez daha şampiyonuz.
İşte bu.
En yakın rakibi Nicolo Bulega'yı kırk bir puan fark atan Toprak puanını dört yüz doksan üçe çıkardı. Yarışın ardından Toprak'ı ilk rakipleri kutladı.
Şampiyonluğu getirdi. Bakalım daha neler yapacak. Daha önünde çok uzun yıllar.
Milli sporcumuz bir ay önce Fransa'da antrenmanda geçirdiği kaza sonrası pistlere çabuk döndü. Bu sezon üst üste en çok yarış kazanan isim oldu. Tarihte bir ilke imza attı.
Yarış birinciliği demek aslında İstiklal Marşımızı çaldırdık demek. E, gerçekten çok gururluyum. Ülkemize tekrar bir dünya şampiyonluğu kazandırdık. E, çok mutluyum. Herkese çok teşekkür ederim. This is my target, three wins this week.